Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir arkadaşlar. Anlatacak çok şeyler var. Abi Pet Shop'ta bir gece geçiriyoruz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Abi yorumlarda okudum. İstiyordunuz. Ben de dedim ki çekeyim. Arkadaşlar Pet Shop'ta bir gece mi yoksa satış yapmaya devam ediyoruz mu? Anlayamadım ama ben bu arada ev, e, eve gittim ve geri geldim. Niye? Şöyle arkadaşlar bir pike getirdim. Kendime yastık getirdim. Akşam yemeği yedim. Biraz modumu ve motivasyonumu yükselttim. Öyle geldim. Çünkü tabii arkadaşlar akşama kadar çalışmanın verdiği bir yorgunluk vardı. Bir bıkkınlık vardı. Onu attım üstümden. Evde şöyle bir kendime bir geldim kardeşim. Ondan sonra dükkana tekrardan geldim. Abi herkese merhaba. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii siz bunu genelde yemek yerken sabahları izliyorsunuz ama on iki gibi bir gibi atıyoruz videoları ama olsun. Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba diliyorum. Abi şimdi şöyle bir durum var. Eee L S kırk dört tül takım geldi. Aslında tül takım diyemeyiz. İki tane dişi geldi. Boyutları da büyüktü. Arkadaşımız da temelli tarafında oturuyor. Bana hemen bir mesaj attı. Kanka kaporasını yollayın. Balıkları bana ver falan. Ben de tamam hacı dedim. Ama dedim gel balığını al. Hani erkenden al. Dedi ki çarşamba günü geleyim. Ben bugün bu videoyu pazar günü çekiyorum. Bilginiz olsun. Pazarın gecesi çekiyorum. Bana dedi ki çarşamba günü geleyim. Vallahi dedim hacı ben bazen dükkanda oluyor mu olmuyor. O yüzden dedim senin o balığı başkaları satın alabilirim. Gel balığını al. Ondan sonra hani e, o da ne yaptı? Kardeşi gelecekmiş Ankara'ya. E, kardeşinin yolu düşmüş. Ondan sonra gelecek, ona da balığını vereceğiz. Yani akşam akşam satış yapmaya tekrardan devam ediyoruz gibi bir şey oldu. Ondan sonracığıma abi bir de kök istedi. Hani ben size bir önceki videoda söylemiştim ya. Kanka dedi bana dedi güzel bir kök ayarla dedi. Arkadaşlar gösterdiğimiz gidiyor zaten. Abi çok güzel mangrove köküm vardı. Şimdi bunlardan birisini kardeşimize ayarlayacağız. Allah arkadaşlar şöyle seçeceğim. Gerisini de diğerini de ona vereceğim. Şunu ben kendime ayırmayı planlıyorum ya. Bunu ben kendime ayıracağım. Ha şu da var arkadaşlar. Bunlar var ya, vatoz içine bir saklanır öyle böyle değil. Gerçekten şu dekora bir bakar mısınız? Ya müthiş bir kök. Gerçekten muazzam bir kök. Arkadaşlarımıza bunu sekiz yüze verdik. Hayrını uğrunu görsün inşallah. Şimdi şunu şöyle yapalım. Bu burada kalsın. Ondan sonra onun balını da paketleyelim. O aradan çıksın. Arkadaşlar kendime şöyle cips aldım. İki tane jelibon aldım. Ee, oğlum üç tane mi jelibon aldım lan ben? Arkadaşlar üç tane jelibon almışım lan yanlışlıkla. Neyse bir tane de içecek falan almışım. Abi jelibonu seviyorum. Kaç yaşına gelirsem geleyim. Lanet olsun gerçekten seviyorum ya. Abi şu kökün duruşu nasıl? Yemin ederim çok güzel ya. Boyutu da var ya altmış santim civarı bir şey ya. Hani bu kafe şeyin akvaryum elli santim desek nereden baksan demek ki bu kırk santim falan ya da bu altmış santimse eğer, dur la şuradan daha iyi anlarız. Bu masa bunun aralığı altmış santim arkadaşlar. Bu demek oluyor ki kökümüz elli santim falan. Vallahi gerçekten güzel bir köktü. Arkadaşımız hayrını görsün inşallah. Şimdi onun bir balıklarını bir toparlayayım geleceğim agalarım. Temelliye hayırlı uğurlu olsun kökümüzle birlikte.
Arkadaşlar balıklarımızı hazırladık. Gerçekten boyutları falan harikaydı. Bunlar var ya parmak kadardan daha büyük arkadaşlar. Tam damızlık dişiler diyebilirim bunlara. Arkadaşlar bunları iki bin iki yüz altmış altı T L'ye verdik. Adam son parasına kadar yolladı. Biz bunlara iki buçuk dediydik ama bu kadar var dedi. Ben de dedim ki canın sağ olsun agam dedim. Balıklarımızı hazırladık. Ee, on numarada duruyorlar. Şimdi biz bunları poşetleyelim. Ondan sonra bekleyelim. Hatta poşetlememize gerek yok. Bu şekilde kalabilirler. Agalarım bugün ne yapacağız? Tabii bir önceki videodan söyledim sizlere. Çok güzel Anubias geldi, tamam mı? Kaç tane kaldı elimde bilmiyorum ama bak güzel bir parça da bana kalmış açıkçası. Oo, oo, vallahi billahi çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Anasını satayım, her elime attığım daha da güzel çıktı. Oğlum bu yalnız çok çok hoşuma gitti be. Yemin ederim dünya kadar yaprağı var. Arkadaşlar ben buna ne yapacağım biliyorsunuz mu? Bunu arkadaşlar ekeceğim. Gerçekten ekeceğimden kastım şöyle. Arkadaşlar bizde zaten ışıklar yanıyor, tamam mı? Hep sonsuza kadar yanıyor kardeşim yani. Akşam sadece kapatıyoruz. Sabah baya baya yanıyor. Ne yapacağım? Abi bunları şu köke bağlayacağım, tamam mı? Müthiş bir şey çıkartacağız ortaya. Müthiş. Ha şöyle bir şey var. Keşke misinamız olsaydı. Ben niye misinasız geldim ki? Normal iple mi bağlasam? Bağlayalım la, ne olacak la? Arkadaşlar bunun videosunu çekeceğiz, tamam mı? Yani bunu bu video içerisinde yapacağız. Şurada üç tane Anubias'ım var. Abi çok güzel de aslında mor bitkilerden geldi bitkin. Bilginiz olsun. Şöyle lepisteslerin saklanacağı bitkiler de var. Şöyle bir de saksılı maksılı. Dur yaklaştırayım, uzaklaştıraraktan. Şöyle bir çek-, çekmeye çalışacağım. Pek de gösteremedim ama güzel bitkiler var. Yani almak isteyenler mesaj atsın. Onlara biz resim mesim bir şeyler ayarlayalım. Abi ama şu Anubias nasıl? on numara değil mi? Arkadaşlar altı tane geldi. altı tane mi yedi tane miydi ya ki bunlar kaç taneydi? Ana şurada da bir tane var. Vallahi billaha. Arkadaşlar yedi tane geldi. Oğlum çok iyi lan. Hepsini bağlayayım mı la buna? Satsam mı satmasam mı la? Bir tanesini satayım mı bari? Ne yapayım? Lan lanet gitsin, hepsini bağlayacağım la. Arkadaşlar bunu var ya şov yapacağız, şov. Ne yapalım biliyorsunuz mu agalarım? Oğlum şuradan jelibon da gözüme takılıp duruyor lan. Ne öreceğiz lan? Arkadaşlar masa getirsem mi ki ya? Yoksa hiç masalarla falan uğraşmasak mı? Masa dışarıda mı kalsa? Arkadaşlar şuna kıçımızı koruz, tamam mı? Şuna tahtamızı koruz. Tahta demeye de bir inşaat ister. Kardeşim şuna da anubiaslarımızı bağlarız. üç tanesini sattım. Şu dört tanesini de kendim kullanayım. Resmen hobici miyim yoksa pet shopçu muyum belli değil kirvem ya. Bir saniye. Arkadaşlar az önce kamerayı başlatmamışım biliyorsunuz mu? Abi böyle olduğu zaman modum bir düşüyor. Resmen yere çakılıyorum kardeşim ya. Arkadaşlar kökümü övüyordum en son. Tabi o ara kayıtta değilmişiz. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Yemin ediyorum muhteşem.
Oğlum ne kadar çok girintisi çıkıntısı var lan. Hakikaten var ya, hoşuma gitti lan kardeş. Şimdi arkadaşlar ben şu an bunu okşuyor ve seviyorum. Ee, ben bakıyorum buna, tamam mı şimdi? Acaba ben bunu nasıl kullanmalıyım? Hani nasıl değerlendirmeliyim falan tarzında. Şöyle mi değerlendirsem? Buranın içerisinde çukuru falan var. Kardeşim atletimiz görünüyor. Ay, şu ahlak şube nerede kardeşim? Kendimi şikayet edeceğim. Arkadaşlar yani buna bir ayar çekeceğim ama bunun neresine ayar çekeceğime kararsızım. Vallahi billahi. Arkadaşlar şuradan bir evden çaldığım bir ipimiz vardı. Evden dızladığımız. Kardeşim sıfır T L ile pet shop açıyorum. Ee, gün üç buçuk yıl. <laughs> Kardeşim üç buçuk yıl olmuş var ya. Arkadaşlar şurada ipimiz vardı. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Orayla bura arasında iklim değişiyor. Yemin ederim iklim değişiyor. Buradan tabi soba bu tarafa doğru olduğu için ciddi ciddi ısıtıyor, tamam mı? Burada bir darlık hissediyorum ama şuraya gittiğim zaman az önce orada bir kendime bir nefes aldım ya. Vallahi var ya, orada bir kendime geldim. Demek öyle ki orada sabaha kadar rahat takılabilirim gibime geliyor. Çünkü arkadaşlar burada var ya ciddi bir basık bir hava var. Yani düşünün abi, içeride iki ton su var. Mamaların kokusu var. Farenin kokusu var. Anasını satayım. Oğlum Nuh'un gemisi nasıldı lan acaba? Biz burada böyle ayak yapıyoruz da Nuh'un gemisi nasıldı acaba? Bir de böyle düşünün. Şimdi arkadaşlar ağzıma bir şey girmiş ama ne acaba? Arkadaşlar şimdi tabii şunu da bilmiyorum. Acaba hangisini nereye bağlamalıyım? Biraz random bağlayacağız gibi ama şöyle şuraya bir tane daha koyaraktan buraya bir masa yapmak istiyorum. Siz de kardeşim izleyin. Boşu boşuna orada bakmayın kardeşim. Like yorum yapın bak. Like yorum yapmak beleş birader. Hani severiz ya, abonelerle birlikte severiz kardeşim. Beleş iyidir ya, beleş candır ya. Arkadaşlar şimdi bu kirvemi buraya bağlayacağım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu yaparım. iki saat sonra da satılır. İşin kötüsü ben o kadar da uğraşmış olacağım. Bilmiyorum. Abi dört tanesini buraya bağlamamız bir kere hata. Niye biliyor musun? Birisi gelecek diyecek ki kirvem diyecek. Ben diyecek milyon yıl uzaktan geldim diyecek. Bana sat lan diyecek. Biz de satacağız lan. Şurada ungurtlarım var da ungurtlarıma bir bakar oldum. Tamam. Yaşıyor da sıkıntı yok. Arkadaşlar ungurdu da bitti. Yenisinin gelmesini bekliyorum. Daha yola da çıkmadı bana. Daha nasıl gelecek belli değil ama. Arkadaşlar şunu şuraya bağlayaraktan ilk şeyimi bağlayacağım. Ya diyorum ama buraya lan. Lanet olsun. Pet Shopçu Mücahit'le Hobici Mücahit şu an amansız bir şekilde dövüşüyorlar. İçimden bir ses diyor ki bir tanesini bağlama satarsın diyor. Lan zaten bağlamasam satacağım, ben de biliyorum. Bağlasam bu sefer dördü birden satılacak. Hiç bana bir şey kalmayacak. Ama arkadaşlar benim bunu kurduğum zaman bunun fiyatı ne olacak biliyor musun? Ya valla üç, altı, dokuz, on iki. Kardeşim iki bin liraya falan mal olacak. Yani bunu böyle bitkilerle alması iki bin lira. Vallahi ben size söyleyeyim, en iyisi yapalım da pahalıya gelsin millete, almasınlar. Arkadaşlar çünkü bu kadar çok özellik ekleyince <laughs> kökün üstüne, kökün değeri Ferrari gibi oluyor kardeşim. Yalnız var ya, bitkinin kökü de çok güzel. Malımı överim birader, malımı överim. Yalnız bu kamera dik çekmiş beni şu ana kadar. Tabii ben bunu bilgisayarda hallederim ama şu an bir canım sıkıldı. Şu an bir durdurup tekrardan geleceğim ki yatay olsun video. Şu an dik çekiliyor. Her ne kadar dik olsa da ben bunu bilgisayarda ayarlamaya çalışacağım. Bakacağız. Neyse şimdi yataydan devam ediyoruz. Kardeşim bin bir türlü belanın bizi bulduğu o videoya hoş geldiniz kardeşim. Belalara yürüyorum, korkmuyorum. Arkadaşlar lan kardeşim bu kadar uzun olmasına ne gerek var? Yalnız şu var ya, sırtıma sırtıma ısıyı bir vuruyor. Nerede o? Şuradaki arkadaş. Şuradaki haram soba kardeşim. Adı onun artık haram soba olsun, tamam mı? Eğer onunla ilgili bir yorum yazmak isterseniz onun adı artık haram soba. Yani öyle yazın, tamam mı? Hani Kazım'ın haram sobası yazın. Kardeşlerim şu anda bunu bağlamak suretiyle ilk düğümümü atıyorum. Keşke insan gibi buraya bu düğümü siyah bir iple yapıyor olsaydık ama her zaman için bir eksiklik, aa, severiz. Bir işimiz pro olsa diğer tüm işimiz boktan olur. O yüzden ne yapıyoruz? Ortalama yapıyoruz kardeşim. Pro hayat ama bize göre değil. Yani tam random adamım, yemin ediyorum var öyle pro muro bize gelmiyor kardeşim. Arkadaşlar şuradan bir, bir düğümü, bir düğüm attım. O ilkokulda teknoloji tasarım ödevlerini yapmamız lazımdı. Bak yapmadığımız için şu an elimiz ayağımız tutmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Kardeşim onları hocalar bize boşuna vermiyordu. Ama neydi? O günlerde hatırlayın, anneniz babanız yapıyordu değil mi? Benim de öyleydi. Ee, ya şimdi milletin bakanı çağırıyormuş diyormuş. Ulan putperest pezevenk gel buraya. Senin şeyini sildik diyormuş. Neydi o? Senin diplomanı sildik lan diyormuş. Şimdi İtiraf ettik ya. Sonuçta kardeşim o da bir puandır yani. Adamlar sonuçta bize puan veriyorlar. Kardeşim teknoloji tasarım dersi ne ya? Vallahi kirvelerim bağladım, sağlam oldu mu ki bilmiyorum ki. Yani kardeşim daha dört tane bağlayacağız. Biz bir tanesinde cortladık. Biz bir tanesinde cortladık da. Arkadaşlar yo yo iyi oldu, iyi oldu. Vallahi anubiaslarım ama bu var ya, bu şerefsizim çok iyi. Bu bayağı da büyük. Bunu bunu şöyle buraya tutturacağım, tamam mı? En son size yakın çekim göstermeyeceğim. Hani gö- normalde göstereceğim derler ya, ben göstermeyeceğim. Gösteririm la, gösteririm, o kadar yapmışım. Pazarlamaz mıyım? Kardeşim bizde az iş, çok konuşma. Vallahi yalnız yemin ediyorum soba var ya, sırtıma sırtıma bir veriyor ki. Yani yaktığı elektrik faturası aklıma geliyor, psikolojim bozuluyor. Kardeşim bir gün kaçak kullanacağım da Yüce Mevlam belamızı verir diye korkuyorum.
Arkadaşlar şöyle şuralardan dolandırıyorum. Ama yanlış dolandırıyorum birader. Şöyle dolandırayım araya. Kardeşim hayatımızın dolandığı gibi dolandırabilseydim şu an hiçbir derdimiz tasamız kalmazdı. Çoktan hallolmuştu bile ama hayatımızın dolandığı gibi dolandıramadım. Arkadaşlar şuradan şöyle. Ana ben bugün bir arkadaşımıza mesaj atacaktım. Ona akvaryum kuracaktık. Yemin ediyorum aklımdan çıkıyor arkadaşlar. Sağ olun vallahi var olun. O kadar siparişler geliyor. Bak adamın işini şimdi hatırladım ha. Gece bana yemin olsun bir buçuk ikide mesaj attı. Kanka dedi benim bir akvaryum daha var dedi. Şunu da kuralım dedi. Ben de dedim ki kirvem dedim onu dedim daha uygun bir saatte yapmayalım mı dedim. Bak saat dokuzda aklıma geldi. Oğlum bunu siyah yapmamız lazımdı ya. Kafama tüküreyim ya. Vallahi billahi bunu siyah. Oğlum bunu ben niye bu kadar çok dolandırıyorum ki? Vallahi arkadaşlar bunun siyah olması lazımdı. Biz beyaz iple bağlama yapıyoruz. Ben size öyle söyleyeyim. Yani bazen kendime de şöyle soruyorum. Seni Allah koruyor kardeşim. Seni Allah koruyor. Yoksa yemin ediyorum hayatta kalamazsın. Hayatta kendime bazen böyle söylüyorum. Bazen kendime böyle moral ve motivasyon veriyorum kardeşim. Hani sen yaparsın değil de hani seni de kurtarıyor hani. Yukarıdaki kendim öyle diyorum. Yemin ederim bak şu an düğümü atamadım. İki tane attım, bir tane daha atmam lazım ki kilitlensin. Atamıyorum kardeşim ya valla. Pet Shop da olmasa ne bok yerdik bilmiyorum ha. <laughs> Arkadaşlar düğümümüzü attık. Kirvem. İkincisini iki saatte bağladık. Video onu satayım, video dört dakika geçmiş. Kardeşim bu kalma videosu seksen gün sürecek gibi. Hadi, hadi yine iyisiniz birader. Yemin ediyorum video video diyordunuz. İzleyin kardeşim beş gün video. Yüklemesi bir hafta sürer artık. Arkadaşlar şurada bizim ama ama köküm bak. Anubiasıma bakar mısın? Övdüğüm kadar var değil mi? Ki, kimin malı birader? Alırken bu ne lan böyle? Satarken aman tanrım, aman, aman yarabbi. Bunu da arkadaşlar Balıkesir'den bir arkadaşımız getirdi. Biliyor musunuz? Söylesem inanmazsınız. Söylesem hadi lan dersiniz. Adam balık almak için gelmiş gitti iş, biliyor musunuz? Bak Balıkesir burası altı saat zannedersem. Adam geldi balığını aldı geri gitti arkadaşlar. Bize de bunları falan getirdi. İşte bu vatozu falan o getirdi. Sağ olsun var olsun. Oo, bunu buraya bağlarsam eğer ki buna muvaffak olursam kardeşim yemin olsun en son size göstereceğim. Güzel yorum yapın, o kadar uğraşıyorum ha.
Kardeşim bazen ne oluyor biliyor musunuz? Bazen insanlar geliyor. Adamın Yunus'u var, kafalı Yunus, tamam mı? Ama kafası yok. Adama diyorum ki maşallah diyorum, bayağıymış diyorum ya. Niye biliyorsunuz mu? La sırf gönlü olsun lan. Adam bunu duymak istiyor, tamam mı? Ben de duymak istediğini söylüyorum ona. Ya şimdi adam mesela desem ki lan kardeş kafası böyle olanlar var falan. Ne olacak? Elime ne geçecek? Adamın kalbi kırıldı. Ne oldu? Ne kazandık? O yüzden arkadaşlar bazen insanların gönlüne gidecek şeyler söyleyin, mutlu olsunlar. Valla adamın belki o zaman psikolojisi bozuktu. Adam senden güzel bir şey duymak istedi. Sen de diyorsun kardeşim maşallah güzelmiş balığı diyorsun. Belki balık iyi değil ama olsun. Zaten herkes kendisinin balığının nasıl olduğunu bilmiyor mu? Biliyor. E kardeşim sen niye adama kötü şeyleri söylüyorsun ki? Yani ben böyle düşünüyorum. Aşağıya yorum gelecek. Biz senin nasıl düşündüğünü mü merak ediyoruz lan? Balık göster lan. Arkadaşlar bunu buraya bağlayacağım ama. Vallahi bazen öyle de yapıyorum arkadaşlar. Çünkü biz burada ya mesela kedi. Abi bir kedi anlatıyorlar. Kafayı yersiniz. Bugün bunlardan bahsederiz. Aslında bir soru cevap yapayım. Instagram'da bir anket paylaşayım, tamam mı? Ondan sonra o ankete gelen yorumları da burada cevaplayalım. Soruları cevaplayalım burada. Anam kediciler bir anlatıyor bir anlatıyor. Vallahi kafayı yersiniz. Kanka ama var ya esnaflığın şu yanı değişik. Oğlum çok fazla insan tipi görüyorsun la. Çok fazla insan tipi görüyorsun. Dünyada bayağı çeşitli insan varmış. Neler neler geliyor. Neler neler geliyor. Vallahi her tipten insan geliyor. Tipten ziyade fikirden diyelim, tamam mı? Her fikirden adam geliyor. <laughs> Bir sefer birisi geldi. Şimdi kardeşim biz saygı gösteriyoruz. Adamın yönelimi her ne olursa olsun. Ama bir gün bir geldi, tamam mı? Biraz değişik bir arkadaşımızdı. Selçuk'un benim gözüme bir bakışı vardı ama sormayın. Yani değişikten kastımı belki anlamışsınızdır. Açıklık getirmeyeceğim o konuya ama Selçuk böyle gözüme bakıyor. Mücahit baba bu ne der gibi. Ben de ona diyorum sus sus sus. Vallahi arkadaşlar değişik insanlar geliyor. Şimdi alışmışız Anadolu'nun bağrındaki insanları hep görmeye. Kardeşim bazen marjinal insanlar da geliyor. Adam kendini simsiyah boyamış kardeşim. Sadist misin, satanist misin, bizi mi keseceksin bilmiyorum. Bizde de, biz de boş değiliz ya. Ben bunu çıkartana kadar adam beni kesti bile. Kardeşim vallahi çok marjinal insanlar geliyor, gelmiyor değil. Bazen birisi geliyor dünyaları yaratmış sanki. Ulan putperest pezevenk diyesin geliyor. Neyin var lan göt? Hani bu havaya neyle kavuştun diyesin geliyor ama bazısı da öyle birader. Ya bugün var ya, bugün bu tarz çok konuşurum. Ee yavrum bugün bugün dedikodu time, hadi. Hadi bugün cehennemi kazanıyoruz gibi, Allah korusun. Kardeşim bunu da bir şekilde bağladık. Şimdi kalkıp da buna Amel defterini kapatacak bir düğüm atmaya gerek yok ya. Yalnız arkadaşlar şimdi küçükler bunlar. Daha, daha da büyüdü mü manyak ötesi olurlar. Şurada bir delik var, acaba bu deliğe direkt bunu sokabilir miyim? Vallahi arkadaşlar ne insanlar geliyor, ne insanlar. Şimdi alışmışız mesela bir mahallede okuduğunuz zaman, yalnız bu tam oturdu, bunu ben burada ne bağlarım ne bir şey yaparım. Keşke elli tane delik var. Her birinin kökünü bir yere soksaydım bu kadar iplerle de uğraşmazdık. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Tabi bunu şöyle düşünün. İpler yokmuş gibi. <laughs> Arkadaşlar harbiden güzel gözüküyor. Yani nacizane benim gözümde. Şimdi kirvelerim, ben bunu bol ışık görecek bir yere koymalıyım. Şuraya koyacağım lan. Ama orada bol ışık görmüyor ki. Aslında bende var ya, bitki ışığı da var, biliyor musunuz mu? Neyse buna bir ayar çekeriz. Bunu ben şimdi şuraya koyayım. Tamam, şu akvaryuma koyayım. Ona, buna ilerleyen videolarda bir ayar çekeriz. Kardeşim her şeyi de bir videoda yapamayız. Oğlum var ya, ceset gibi yıkıldı lan. Arkadaşlar resmen çakıldı. Neyse ben bunu size detaylı bir şey gösteririm. Neyse böyle bir aktivite yaptık. Soba da bizi oradan pişirdi resmen reis. Bu arada e, ısıtıcı koydum. Şey ısıtıcı koydum demişim. Derece koydum. Acaba ısıtı, şey ısımız artacak mı diye merak ediyorum. Bunu videonun ilerleyen zamanlarında e, saati gelince bir kontrol ederiz. Şu anda hala aynı. Hiçbir artış martış yok. Oğlum biraz art lan. on sekiz dereceye düşmüş la. Bakalım ısıtıcıyla ortamı ısıtıp bir hani olayı çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha, şuranın bir üstünü kapatayım bir saniye.